Merhaba. iki bin on dokuza sayılı günler kaldı. Çok az bir zaman kaldı. Ee, iki bin on dokuz çok güzel, çok güçlü ve sevgi dolu bir yıl olsun istiyorum. Ve biliyorsunuz hayat zor gidiyor bu aralar. Yani o kadar kolay gitmiyor. Birçok zorluklarla uğraşıyoruz. Bireysel olarak, ülke olarak, dünya olarak hiç kolay bir zaman içinden geçmiyoruz. Fakat kolay zamanın içinden geçmiyor olmak, hayatımızı kolaylaştırmak için bir şey yapmıyor olmakla aynı şey değil biliyorsunuz. O yüzden koşullar değişir. Koşullar zorlu olabilir, kolay olabilir. Yaşam bizi zaman zaman zor dönemlerin içinden geçirebilir. Birçok kişi için iki bin on sekiz gerçekten zor bir yıl oldu. Danışmanlıklarımdan biliyorum, görüşmelerimden biliyorum. Hepimizi belli bir aşamada zorladı. iki bin on dokuz yılının kolay bir yıl olduğunu vaat etmiyorum. Söyleyemiyorum. iki bin on dokuz da kendi içinde zorluklarıyla geçen bir yıl olacak. Fakat her şeyden önce iki bin on dokuz Merkür yılı. Merkür yılı olduğu için iletişim ve birbirimizle network gibi bir ağ, bir bağ içinde olmamız, birbirimize destek olmamız önemli olacak. Sözler, laflar, anlatılanlar diğer yıllardan daha fazla ön plana çıkacak. Ben de bu yüzden iki bin on dokuz yılının, yani bu belli zorlukları içinde barındıran bu yılın kolay, rahat, su gibi akıp geçip gitmesi için ve aynı zamanda bize artılar, güzellikler, pozitif gelişmeler getirebilmesi için bir workshop, e, hazırladım. Ve bu workshop'u altı Ocak iki bin on dokuz günü, tutulma günü, e, gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız veya yolunuz altı Ocak gününde, bu bir pazar günü İstanbul'dan geçiyorsa, seminerim de ilginizi çekiyorsa, workshop'um ilginizi çekiyorsa lütfen bu workshop'a katılın. Bu workshop'ta neler olacak? Bir kere her şeyden önce, e, iki bin on dokuz yılının Merkür yılı olmasıyla birlikte neler getirdiğini bir göz atacağız. Aynı zamanda bu yılın tutulmalarına göz atacağız. Tutulmalar Oğlak Yengeç hattında gerçekleşecek. Ve bu Oğlak Yengeç hattındaki tutulmalar bizleri nasıl etkileyecek? Dünyayı, ülkeyi, bireysel olarak bizi nasıl etkileyecek? iki bin on dokuz yılının özellikle çok şanslı ve çok zorlayıcı zamanların üzerinden geçeceğiz. Ve bu zorlayıcı zamanlarda ne yaparak onların üstesinden gelebiliriz? Şanslı zamanları nasıl en iyi şekilde değerlendirebiliriz? Biraz bunların üzerinden geçeceğiz. Burç burç, hatta her burcu da kendi içinde üçe bölerek, yani, e, üç yüz altmış derecelik Haritayı, gökyüzünü, zodyağı onluk dilimlere bölerek otuz altı bölüme ayıracağız ve herkes için işe yarar bazı bilgiler sunacağız. Tabii ki seminerin geneli, workshop'un geneli hepimizi ilgilendiren önemli konuları içerirken aynı zamanda bireysel olarak her birimiz, her birimize özel dokunan mesajlar da yakalayacağız burada. Şimdi altı Ocağı seçmemin özel bir sebebi var. altı Ocak günü bir tutulmamız var, bir güneş tutulmamız var, parçalı güneş tutulmamız. Ve bu güneş tutulması Oğlak Burcu'nun tam merkezinde, tam kalbinde gerçekleşiyor. Gökyüzünde Lir takım yıldızının en parlak yıldızı olan Vega ile kavuşuyor bu yeni ay, bu tutulma. Ve Vega gökyüzündeki en parlak beşinci yıldız, yani son derece parlak. Yazın özellikle Temmuz-Ağustos dönemlerinde gece gökyüzüne baktığımızda gece yarısına doğru görebildiğimiz bir yıldız. Yani gözümüzle seçebildiğimiz bir yıldız. O kadar parlak. Onunla birleşiyor. O yüzden ben bu Vega'nın güzel enerjisini, çarpıcı ve iyi enerjisini tüm yıla dönüştürerek kullanmamızı istiyorum. O yüzden bu workshop'u hazırladım. İçinde şifa ve meditasyon çalışmamız var. Bu şifa ve meditasyon çalışmamızda tüm enerji alanlarımızı açacağız ve on iki ay boyunca ihtiyaç duyduğumuzda bu enerji alanlarımızı tekrar tekrar nasıl kullanacağımıza dair, e, ve tekrar tekrar nasıl tazeleyeceğimize dair bilgileri de paylaşacağız. Yani sanki bir enerji alanını aktive edeceğiz ve bu aktive ettiğimiz enerji alanını tıkanıklık hissettiğimizde, ihtiyaç duyduğumuzda küçücük bir çalışmayla tekrar reaktivite, reaktive edeceğiz. Yani tekrar tekrar harekete geçireceğiz. Yani güzel bir çalışma olacak. Hepimizi ilgilendiren birçok bilgi olacak içinde. Sadece tutulmalar değil. Yine bunun dışında neler olacak? Burç burç geçeceğiz dedim. Bunun dışında iki bin on dokuzun önemli günleri. iki bin on dokuzda sağlık burç burç gidecek bu. iki bin on dokuzda iş ve eğitim hayatı burç burç gidecek. iki bin on dokuz ve ilişkiler burç burç gidecek. Ve iki bin on dokuzun ruhsal etkileri. Tabii ki tüm yıl boyunca kullanabileceğimiz her yeni ayda işimize yarayacak özel olumlama cümlelerini de bu workshop'un içinde bulacağız. Ve bunları nasıl kullanabiliriz, nasıl harekete geçirebiliriz ve ne şekilde bizim işimize yarar, onlar hakkında da detaylı, e, bilgiler aktarmaya çalışacağız. Tabii ki olmazsa olmaz Satürn'ün Oğlak Burcu'ndaki geçişi bizi nasıl etkiliyor? iki bin on dokuzun en önemli göstergelerinden Jüpiter, Yay bizi nasıl etkiliyor, nasıl güzellikler getiriyor, hangi koşullarda bu güzellikleri bize sunuyor ve Uranüs Boğa'nın beklenmedik sürprizlerinin neler olduğunda bol bol konuşmayı düşünüyoruz.
Bu workshop'u tek başıma hazırlamadım. Bana destek olan yardımcılarım var tabii ki. Bunlardan bir tanesi regresyon terapisti ve astrolog Vimala Meral Topdemir ve bir diğeri de çok sevgili asistanım ve öğrencim Kaan Karabulut. Kendisi de aynı zamanda bir astrolog ve yeni bir ofis açtı. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. iki bin on dokuz onun da şanslı bir yılı olsun. Vimala Meral'in de şanslı bir yılı olsun. Benim de şanslı bir yılım olsun. Hepimizin ama hepimizin şanslı ve güzel bir yılı olsun. Zorluklar bizi yıldıramaz. Biz zorlukların üzerinden gelmeyi her zaman başarabiliriz. Biliyoruz ki zorluk demek ya da bir e, zor durumla uğraşmak demek aslında bir üst seviyeye çıkış biletidir. Yorulmadan, emek sarf etmeden hiçbir şey elde edilmiyor ne yazık ki arkadaşlar. Ya da en azından kalıcı uzun vadeli elde edilmiyor. Çünkü neden? Kısa vadeli şansla hop diye elde ettiğimiz bir şey, eğer onu elimize tutmayı beceremezsek ya da onu doğru kullanmayı beceremezsek kaçıp gidiveriyor. İşte bu workshop'un amacı bu tür güzel fırsatları uzun vadeli değerlendirebilmek veya zorlukları avantaja çevirip basamakları adım adım yükselmek için kullanmak. Eğer bu workshop ilginizi çekiyorsa aşağıdaki metinde detayları göreceksiniz. Workshop alanımız kısıtlı, çok geniş bir alan değil. O yüzden lütfen kayıt yaptırmayı unutmayın. Kayıt yaptırmak için aşağıda telefon numaramız ve mail adresimizi de bulabilirsiniz. Evet, sizleri aramızda görmekten çok çok büyük keyif duyacağız. Ne kadar kalabalık olursak enerjimiz, sinerjimiz o kadar bol ve bereketli olacak. Uzun vakit ayırın, kısa sürmeyecek. Ben dört saat diye plan yaptım ama eminim dört saati aşacak gibi görünüyor. Evet, benimle ve arkadaşlarımla beraber yeni yıla kocaman bir merhaba demek istiyorsanız sizleri aramızda görmek istiyoruz. Bay bay.